Evet, C H P'den AK Parti'ye geçmesinin ardından ilk belediye meclisi toplantısına katılan Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun otuz maddelik önerisi C H P grubu tarafından reddedildi. Yaşanan tartışmalar sebebiyle toplantı on dört Ekim'e ertelendi.
Tüm belediye başkanları ve meclis üyeleri hizmet için buradayız. Aydın'a hizmet etmekle mükellefiz. Onun için burada hiç kimseyi düzene bozdurmayacağım.
AK Parti'ye geçmesinin ardından ilk belediye meclisi toplantısına katıldı. Aydın Büyükşehir Belediyesi Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun otuz maddelik önerisi C H P grubu tarafından reddedildi. Tartışma çıkan toplantı ertelendi.
Meclisi ben yönetiyorum.
Bana söz vermek zorundasınız başkanım.
Meclisi ben yönetiyorum. Benim iyi niyetimi lütfen suistimal etmeyin.
Siz bizim
Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun C H P'den istifa ederek AK Parti'ye katılmasının ardından kendisinin katılmadığı ilk meclis toplantısında gerginlik ve arbede yaşanmış, oturum ertelenmişti. Belediye Meclisi Çerçioğlu'nun idaresinde yeniden toplandı.
Söz vermedim, konuyu anladım.
Cuma günü verdim.
Açıklama yapacağım. Bir heyecanlı olmayın, sakin olun.
Büyükşehir Belediye Meclisi'nin Eylül ayı birinci toplantısının ikinci oturumu Özlem Çerçioğlu başkanlığında Belediye Meclis Salonu'nda başladı. Gündem maddelerinin ilgili komisyonlara gönderilmesi oylanırken Çerçioğlu ve C H P Grup Başkan Vekili Ömer Günel arasında tartışma çıktı.
Ve yasa gereği salt çoğunlukla bu önergelerin oylanması gerekiyor. Fakat üzgünüm, meclis kapandığı için bu önergeleri oylatamadık. Oylatamadığımız için de bu ikinci toplantı olduğu için gündeme alamıyorum.
C H P grubu Efeler ilçesindeki yeni dört yol kavşağının yapımı ile ilgili kredi talebi, şehir hastanesinin bağlantı yolları, kırsal mahallelerin yollarının yapımı gibi bazı gündem maddelerine ret oyu verdi. Tartışma çıkan toplantı ertelendi.